Herkese merhabalar arkadaşlar. Ejderha Evi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle e, bir şeyler bahsedeceğim arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi Ejderha Evi kanalı yüz on sekiz abone arkadaşlar. yüz on sekiz abone, çok büyüdük. Ama hmm, her gün video atamıyorum. Yani e, ondan düştü ya. Her şey düştü. Bunları mesela bak e, çok iyi şeyler geliyordu. E, otuz yedi görüntülenme falan geliyordu hepsine. Şimdi görüntülenmeler de çok düştü nedense. Ee, kardeş kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Deli Oyuncu Sinan. O da çok kaliteli videolar çekiyor. Ee, şimdi e, gün her gün yeni video atmayacağım. Bunu bahsetmek istedim size. Mesela şimdi şuradan bir çık. Şuradan bir not oluştur. Ee, video yaz şuraya. Ee, mesela şimdi e, ne atarım? Pazartesi ne atayım? Olsun hadi bir e, S G N sıralı Games olsun. M C M C S G falan. E, pazartesi bu olsun. Salı günü video gelmeyebilir. Mesela şuraya bir, bir video yok, video yok yazayım. Sonra çarşamba, çarşamba günü e, ne gelebilir onu bilmiyorum. Yani ben daha çok P V P'ye yönlendim artık. Ondan da M C S G gelebilir ya, ya da Sky Wars gelebilir arkadaşlar. Perşembe boş olsun bu da. Salı ya da Perşembe yine de videolar bekleyiniz, belki atarım. Cuma ee, bunu çarşamba çekiyor, ondan şey yarın boş. Dün video attım aslında, bilmiyorum. Bakacağız artık, böyle olacak. Cuma e, onu M C S G ya da başka M C oyunları yapabiliriz. Aa bakın bunları hiç bilmiyorum. Cumartesi ve pazar. Bunları hiç bilmiyorum. Belki İki video gelebilir yazayım şuraya. Belki iki video gelebilir arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Ondan siz yine de bekleyiniz. Save. Tamam. Siz yine de bekleyiniz videolar arkadaşlar. Bu kadardı yani. Çok şey yapmayacağım. Ne kadar çekiyor. Gördüğünüz gibi şu anlık e, Camtasia Studio ile çekiyorum. Aslında çektiğim program Fraps. Ben bunları çekiyorum. Meta, C S G O, Minecraft. Bunları şimdilik bunları oynuyorum arkadaşlar. Şu videoyu aç şuraya. Hı. Bunları oynuyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomuza like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve bye bye.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Bye bye.